Sımsıcak konuşurdun konuşunca. Irmak gibi, rüzgar gibi konuşurdun. Yayla kokuşlu çiçekler açardı sanki. Çiğdemler, güller, mor menevşeler açardı. Sımsıcak konuşurdun konuşunca. Hâlâ koynumda resmin. Dağları anlatırdın ve dostluğu bir ceylan gibi sekerdi kelimeler. Sesini duymasam çölleşirdi dünya. Dağlar yarılır, ırmaklar kururdu. Bulutlar çökerdi yüreğime. Hâlâ koynumda resmin. Gün akşam olur, elinde kitaplar ve bir demet çiçekle çıkıp gelirdin. Bir kez bile unutmadın merhaba demeyi ve en yanık türküleri nasıl da söylerdin bir dostun vurulduğu gün. Hâlâ, hâlâ koynumda resmin. Kaç mevsim kırlara çıkıp çiçekler topladık mezarlar için. Belki ürküttük tarla kuşlarını, belki kurdu kuşu ürküttük. Ama aşkı ürkütmedik hiç. Hâlâ koynumda resmin. Ve hâlâ sımsıcak durur anılar, sımsıcak ve biraz boynu bükük. Ne varsa yaşanmış ve paylaşılmış yasak bir kitap gibi durmaktadır. Ve firari bir sevda gibi şimdi duvarlarda resmin. Hâlâ, hâlâ koynumda resmin.